Merhaba Türkçe. Merhaba Türkçe. Yeni bir dil, yeni insan, yeni dostlarla buluşturan.
Merhaba çocuklar. Merhaba Sinco.
Merhaba öğretmenim, merhaba arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Bir önce çalıştığımız konuyla ilgili alıştırmalar hazırladım sizin için. Ama tabii ki sizler yakınımda değilsiniz. Dolayısıyla Sinco'dan yardım alacağım. Bu arada siz de lütfen kendinizce örnekleri çoğaltın. Hatta bu videoyu bir kez daha izleyin ve Sinco'nun yerine sizler ne cevap verirdiniz onu bir düşünün bakalım. Siz de çoğaltın örnekleri. Başlayalım mı Sinco? Hazır mısın?
Evet öğretmenim, heyecanlıyım. Bakalım yapabilecek miyim?
Yaparsın sen. Hiç bunun dışında düşünmüyorum. Mutlaka çok kolay üreteceksin. Şimdi ben sana sıfat söyleyeceğim. Yani ön ad söyleyeceğim. Sen de ad ekleyeceksin. Bir tanesini ben yapayım mı? İster misin?
Olur öğretmenim, bir örnek yaparsanız sevinirim.
Tamam, tamam. Mesela aynı sözcüğüyle başlıyoruz tamlamayı kurmaya. Siz de hazır olun çocuklar. Aynı sokak dedim ben. Hadi sen ne dersin? Aynı.
Aynı koku.
Ah, harikasın. Yazıyorum. Aynı koku. Hangisi isim, hangisi ön ad?
At, koku, ön at. Kokunun önünde olduğu için ön at. Aynı, evet.
Çok güzel. Bakın şimdi soracağım soruya dikkat edin. Nasıl koku Sinco?
Aynı koku.
Evet, nasıl sözcüğüne cevap verdiğine göre bu bir ön addır. Yani diğer bir kavramla sıfattır. Hadi devam edelim. Farklı.
Farklı kalem.
Farklı kalem. Hadi şimdi sorusunu sor bakayım.
Nasıl kalem? Farklı kalem.
Ne çıktı karşımıza? Sıfat tamlaması. Ön ad tamlaması. Ön adımız farklı, adımız da kalem. Bakın şöyle birleştirin lütfen. Farklı kalem. Şimdi yeni sıfatımız temiz. Hadi Sinco başla bakalım üretmeye.
Temiz örtü.
Çok güzel. Örtü. Temiz örtü. Nasıl örtü çocuklar? Temiz örtü. İşte size bir ön ad ve yanına getirdiğimiz isimle birlikte bir ön ad tamlaması, yani sıfat tamlaması. Devam ediyorum Sinco.
Tamam öğretmenim.
Hadi bakalım. Kirli.
Biraz önceki örneği hatırladım. Örneğin kirli araba.
Çok güzel. Kirli araba. Evet. Nasıl arabaymış çocuklar? Kirli araba.
Kirli araba.
Nasıl sorusuna cevap veriyor. Peki dar.
Dar, dar. Dar sokak.
Çok güzel. Dar sokak. Nasıl sokak? Dar sokak.
Dar sokak.
Peki. Şimdi de geniş olsun bakalım sözcüğümüz.
Geniş de geniş oda.
Oda. Oda. Nasıl oda? Geniş oda. Geniş odayla dar odanın sende hissettirdiği duygular neler?
Geniş odada kendimi daha özgür hissederim, daha rahat hissederim. Dar odada biraz sıkışmış hissederim. Öğretmenim, dar, geniş, dar, geniş. Bunlar zıt anlamlı sözcükler değil mi?
Bravo. Bravo. Biliyorsunuz bir önceki çalışmamızda hem zıtlıklar hem de ön adlar üzerinde durmuştuk. İşte zaten özellikle size o konuştuğumuz sözcükler, kavramlar üzerinden örnekler üretmek üzere bir çalışma kağıdı hazırladık. Sinco da bana yardım ediyor. Hadi Sinco, bu sefer kolay. Ne yazalım?
Kolay soru.
Ay, kolay soru. Kolay soru. Nasıl soru? Kolay soru. Şimdi sözcüğümüz zor. Zor.
Zor bilmece.
Bilmece çok güzel. Bilmece sever misin?
Evet, bir tane biliyorum öğretmenim.
Hadi sor bakalım. Arkadaşların da cevaplar belki.
Soruyorum, hazır mısınız arkadaşlar? Bilmece bildirmece, dil üstünde kaydırmaca. Biliyor musunuz? Öğretmenim siz biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum. Hadi sen söyle hepsinin adına.
Arkadaşlar söylüyorum. Hepiniz çok seviyorsunuz biliyorum. Dondurma.
Oo, çok güzel. Yaz mevsiminin en çok sevilen yiyeceği değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet. Çok güzel. Teşekkür ederiz bilmecen için. Nasıl bilmeceymiş Sinco? Zor bilmece.
Zor.
Peki.
Şimdiki sözcüğümüz dolu. Nasıl? Nasıl dolu bir nesne çıksın karşımıza?
Öğretmenim, ben sabahları okula giderken bazen çantam çok dolu oluyor ve taşımakta güçlük çekiyorum. O yüzden ben bu örneğe dolu çanta diyeceğim.
Çok güzel, çok güzel bir örnek buldu değil mi arkadaşınız? Dolu çanta. Nasıl çantaymış? Dolu çanta.
Dolu çanta.
Dolunun karşıt anlamlısı neydi Sinco?
Boş.
Peki boş sıfatıyla bir sıfat tamlaması, yani ön ad tamlaması bul bakalım.
Boş sepet.
Boş sepet, boş çuval, hepsi olur. Çok da güzel olur. Nasıl sepet? Boş.
Boş sepet.
Peki. Şimdi de büyük.
Büyük top.
Büyük top. Oo, sever misin topla oynamayı?
Topla oynamayı çok seviyorum öğretmenim.
Tahmin ediyorum ki bütün çocuklar topla oynamayı çok sever. Nasıl topmuş çocuklar? Büyük top. Sıraya dikkat edin. Önce ne geliyor? Ön adımız geliyor. Ön ad. Sonra da bir ad. Adın önündeki. Adın önündeki sıfat, ön ad. İkisi de aynı şeyi anlatıyor. Geldik küçük.
Öğretmenim, benim bir sorum olacak. Şimdi siz ön alt ve adı alttan böyle çizgi çizerek bağladınız ya.
Evet.
Biz de yazarken böyle çizgi çizerek mi acaba yazacağız?
Hayır. Hiç böyle bir şeye gerek yok. Ben sadece size öğretirken ikisini birleştirerek okuduğumuzda bir ön ad, sıfat takımı çıktığını, tamlaması çıktığını göstermek için altlarını çizerek onları birleştiriyorum.
Anladım.
Tamam.
Tamam öğretmenim, teşekkür ederim.
Çok güzel bir soruydu. Teşekkür ederim sorduğun için.
Teşekkürler öğretmenim.
Evet, küçük sıfatıyla bir sıfat tamlaması yapalım.
Küçük çocuk.
Aa, çok güzel. Küçük çocuk. Artık birleştirmiyorum. Nasıl olsa birlikte okumak için şu işareti kullandığımı biliyorsunuz.
Bir de aklıma bir şey geldi.
Söyle bakalım.
Benim bildiğim bir şarkı var. Küçük kurbağa.
Evet.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğu nerede? Küçük kurbağa. O da bir ön ad tamlaması değil mi öğretmenim?
Ha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, küçük kurbağa. Küçük kurbağa bir ön ad tamlaması. Küçük sıfat yani ön ad, kurbağa isim. Hadi gel bakalım yüksek sıfatıyla bir tamlama kuralım.
Yüksek tavan.
Tavan, evet. Yüksek tavanlı yerleri sever misin Sinco?
Evet öğretmenim, çok severim.
Neden?
Sanırım bana daha iyi geliyor. Yani kendimi daha rahat hissediyorum.
Daha rahat hissediyorsun değil mi? Evet, o ferahlık hissi. Haklısın, ben de öyle hissediyorum. Peki alçak. Alçak.
Alçak bina.
Alçak bina. Kısa boylu bina gibi değil mi?
Evet öğretmenim.
Evet sevgili çocuklar. Ön adlarla ilgili çalışmamızı tamamladık. Bana çok güzel yardım etti Sinco. Sizin adınıza ben Sinco'ya teşekkür ediyorum.
Bize bu güzel konuyu anlattığınız için biz size teşekkür ederiz öğretmenim.
Rica ederim, rica ederim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.